Tüp bebek tedavisi, infertilite tanısı konmuş anne ve baba adaylarının çocuk sahibi olmasını sağlayan bir yöntemdir. Bu yöntemde anne adayından toplanan yumurtalar baba adayının spermleriyle laboratuvar ortamında birleştirilir ve embriyolar elde edilir. Elde edilen embriyolar laboratuvar ortamında birkaç gün izlendikten sonra anne adayının rahmine transfer edilir. Embriyolar anne adayının rahmine transfer edildikten yaklaşık on on iki gün sonra anne adayının kanından gebelik testi yapılarak sonuç öğrenilmektedir. Tüp bebek tedavisi kimlere uygulanır? Eğer bir çift bir yıl boyunca düzenli, korunmasız ilişkiye rağmen gebelik elde edememişse bu çift tüp bebek tedavisi açısından değerlendirilmelidir. Ancak tabii ki bu süre her çift için bir yıl değildir. Anne adayının yaşı otuz beş ve daha üzerinde ise yaklaşık altı ay, eğer anne adayının yaşı kırk ve daha üzerinde ise üç ay korunmasız cinsel ilişkiye rağmen gebelik elde edilemediyse tüp bebek uzmanına mutlaka başvurulmalıdır. Tüp bebek yöntemi nedeni açıklanamayan kısırlık, tüplerde tıkanıklık, sperm sayı ve kalitesinde düşüklük, ileri yaş, kilo gibi problemleri olan hastalara uygulanabilmektedir.
Tüp bebek tedavi süreci neleri kapsar?
Hastalarımıza yaptığımız ilk değerlendirme sonrasında hastalarımızın yaşına, yumurtalık kapasitesine ve kişisel özelliklerine göre bireysel olarak tedavi protokolü belirlemekteyiz. Düzenli adet gören kadınlar her ay tek bir yumurta oluşturmaktadırlar. Tüp bebek tedavisindeki amacımız bu yumurtaların sayısını arttırmaktır. Bunu yapabilmek adına yumurtalıkları uyaran hormon ilaçları ve erken yumurtlamayı önleyen hormon ilaçları iki paralel tedavi olarak birlikte uygulanır. Bu hormon ilaçlarının kullanımı esnasında yumurtalıkların verdiği cevabı değerlendirmek ve gerektiğinde doz değişiklikleri yapabilmek için belli aralıklarla ultrason ve kan testleri yapmaktayız. Bu şekilde olgunluğa erişen yumurtalar çatlatma iğnesinin uygulanmasını takiben aspirasyon yöntemiyle toplanır ve ardından bu yumurtalar baba adayının spermleriyle laboratuvar ortamında döllendirilir. Yumurta toplanması işlemi genel anestezi altında yapılabileceği gibi lokal anestezi ve sedasyon altında da yapılabilmektedir. Oysa embriyo transfer işlemi çok nadir durumlar dışında anestezi gerektirmemektedir. Tüp bebek tedavisinin başarısı bu uygulamadan yaklaşık dokuz ay sonra eve canlı bebek götürebilmektir. Ülkemizde genel olarak her üç çiftten biri ilk tüp bebek denemesinde gebe kalabilmektedir. Ama tabii ki tüp bebekteki başarı oranını etkileyen çok çeşitli faktörler vardır. Kadın yaşı oldukça önemlidir. Yaş arttıkça gebelik şansı maalesef azalmaktadır. Sperm sayı ve kalitesinin düşüklüğü, tüplerdeki problemler, rahim içerisinde embriyonun tutunmasını engelleyecek miyom, polip ya da yapışıklık tarzı problemler de yine tüp bebek başarısını olumsuz yönde etkileyebilir.